Ankara'da geçtiğimiz yıl iki komşu arasında otopark yüzünden tartışma çıktı. 30 Nisan gecesi ise birinin aracı ateşe verildi. Mağdurun iddiasına göre bunu yaptıran tartıştığı komşusuydu. Karşı taraf o iddiayı reddetti. Aracı yakanları tanımıyorum dedi. Peki düşman komşuların arabasını kim kundakladı? İzleyelim.
Elinde bidonla geliyor.
Bu noktaya geleceği aklımın ucuna bile gelmezdi.
Ama aklına gelmeyen başına geldi. Aracı bir gece yarısı ateşe verildi. İddiasına göre de bunu yaptıran tartıştığı alt komşusuydu. Aracını yakan iki kişi yakalandı ancak
Şu anda serbestler. Bir daha gelip yapabilirler. Bunun bir garantisi var mı?
her şey bir yıl önce Oktay Gürel'in alt komşusuyla yaşadığı sözlü tartışmayla başladı.
O unutuldu gitti. Tabii ki arkadaş unutmamış.
30 Nisan gecesi saat 2 sularında güvenlik kamerası sokağın başında iki genç kaydetti. Biri hızlıca aracın yanına geldi. Elindeki bıçakla lastikleri kestikten sonra sokağın başında bekleyen arkadaşını yanına çağırdı. Arkadan gelen kişinin elinde ise bir bidon benzin vardı. Bidondaki benzini önce yola sonra da aracın üzerine döktükten sonra bir iki adım uzaklaştılar ve çakmağı çaktılar. Çakmağın yanmasıyla bir anda benzin alev aldı. İkisi birden sokağın başına doğru kaçarken birisinin paçası tutuşmuştu. Bacağı yanan genç kaçarken telefonunu düşürdü, geri dönüp aldı. Sonra da doğruca hastaneye gittiler. Yanan araca ise gece vardiyasından dönen bir komşu müdahale etti.
O fark etmese kül olacaktı araç.
Aracı yakan iki genç kısa süre içerisinde yakalandı ve ilk ifadelerinde de Oktay Gürel'in alt komşusunun ismini verdi. Aracın zararını karşılamak istiyoruz dediler, suçlarını kabul ettiler. Adli kontrol şartıyla serbest bırakıldılar.
Çocuklar kendi ifadelerinde onun birebir ismini veriyorlar. Bize bu yaptırdı diyorlar.
Ancak suçlanan komşu iddiaları reddediyor. Para vermediğini, saldıranları da tanımadığını söylüyor. Aracında yaklaşık 120 bin liralık hasar olan Gürel şimdi hem karara itiraz edecek hem de alt komşusundan şikayetçi olacak.
Bu suç değilse o zaman herkes herkesin husumetlisine bir şeyler yapsın.